Merhaba arkadaşlar. Survivor iki bin yirmi beş önceki bölüm özeti ve haftanın birinci dokunulmazlık oyunu ile sizlerleyim. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için kanala abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ödül oyununu kazanan takım mavi takım oldu. Mavi takım açısından iyi oldu. İki haftadır dokunulmazlıkta gösterdikleri başarıyı ödül oyununda gösteremiyorlardı. Bu hafta dokunulmazlıkta çok iyi değillerdi ama ödül oyununu kazandılar. Tahmin ettiğimiz gibi elenen isim Kaan oldu. Ateşi seçen Melih beş iki skorla Survivor mücadelesine kaldığı yerden devam ediyor. Kaan'ın elenmesi mavi takım açısından avantaj oldu. Melih'in de sakatlığının bir an önce geçmesini ve artık takıma sayı getirmesini isterim. Almeda'nın mavi takıma geçmesi de bence zaman içinde mavi takım için avantaj olacak ve kendini bu takımda gösterecektir diye düşünüyorum. Ama alınganlığını bir kenara bırakması gerek. Bugünkü dokunulmazlık oyununa gelecek olursak henüz fragman yayınlanmadı. Fragman yayınlanınca detaylı bir video hazırlayacağım. Geçen haftaki performansa göre kendi görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Geçen hafta iki dokunulmazlığı kaybeden mavi takımın bu haftaya daha iyi bir şekilde başlayacağını ve ilk dokunulmazlığı alacağını düşünüyorum. Ödül oyununu kazanmalarının verdiği moralle bu haftaya iyi başlayacaklardır. Bu hafta kadın eleme haftası olacak. Mavi takım kazanırsa kırmızı takımdan yine Göksu'nun ilk aday olacağını düşünüyorum. Kırmızı takım kazanırsa mavi takımdan ilk aday, eğer oyunda performans gösteremezse takıma yeni dahil olan ALMEDA olabilir. ALMEDA yazıldığı takdirde yine sinirlerine hakim olamayarak takımla tartışma yaşayabilir. Umarım iyi bir performans gösterir. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sizce haftanın ilk dokunulmazlığını hangi takım kazanır? Potaya giden ilk isim kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.